Programımıza başlayalım inşallah. Bizim iş yerinde çalışan Şafii arkadaşlarımız var. Kuşluk vaktinde bizler kuşluk namazı kılıyoruz. Onlara siz de kılın dediğimizde biz Şafiiyiz ve kaza namazımız var. Dolayısıyla nafile kılamayız diyorlar. Şafii mezhebinde hüküm böyle midir diye sormuşlar hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Şafii mezhebi ile alakalı İbn Hacer ki Şafii fukahasından bu konuya dair şöyle buyurmakta. Bir insanın kaza namazı var ise yemesi ve içmesi hariç, diğer bir ifadeyle haceti asliye dediğimiz asli ihtiyaçlarının haricindeki bütün vakitlerini kaza namazı borcunu ödemekle geçirmek zorundadır.
Evet. Evet.
Bunun aksi olarak farklı bir işle meşgul olması caiz değil, günahtır. Durum bu iken kazası olan bir kimsenin nafile namaz kılması caiz olmadığı gibi boş yere oturması, muhabbet etmesi, konuşması, farklı bir işle meşgul olması da caiz değildir. Dolayısıyla doğrudur. Yani bu söylem itibariyle kazası olan bir kişinin nafile namaz kılması caiz değil. Ama sadece bu kadarla değil, kazası olan kimsenin ihtiyacın haricindeki boş bir vakti farklı bir şeyle geçirmesi külliyen caiz değildir.
Evet.
Dolayısıyla e, oradaki arkadaşlarımız işte hadi kuşluk vakti, kuşluk namazı kıl dediğinde ben Şafii'yim, kazam var, kazam olduğu için kuşluk kılamıyorum. Doğrudur. Ama o vakti boş yere değil, orada onlar kuşluk kılarken kaza kılmak mecburiyeti vardır.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden meseleyi tek bir taraflı ele almamak gerekir. Ee, kazası olan kimsenin nafileyle meşgul olmamasının caiz olmak, olmamaklılığı sadece namaza mahsus değil, ibadete mahsus değil, haceti asliyesinin haricindeki bütün vakitlerini farklı şeylerle meşgul olmamasının da caiz olmadığını göstermektedir.
Evet.
Ee, ancak İbn Hacer şöyle bir şey söylüyor. Bir kimse e, kasıtlı değil de uyuduğundan dolayı veya unuttuğundan dolayı namazı kaçırmış ise, bu şekilde namazında bir kazaya kalma varsa bu kişi için bir genişlik vardır. Yani bunda derhal bir an önce onu kaza yapmakla mükellefiyeti yok.
Hı.
Ama kasıtlı olarak namazı tehir etmişse, vaktini kaçırmışsa böyle bir durumda bu kimse dediğimiz gibi ihtiyaçların haricindeki bütün vakitlerini kazayla geçirmek mecburiyetinde olacağından dolayı başka bir işle meşgul olması
Evet.